Üzümün ana vatanı Anadolu ve Kafkas Dağları çevresidir. En yaygın kullanım şekillerinden biri ise pekmez formudur. Türk geleneğinde evlerde doğal olarak hazırlanan üzüm pekmezi eski zamanlardan beri bir şifa kaynağı olarak kullanılmıştır. İçerisinde bulunan vitamin ve mineraller sayesinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu besin bir destekleyici olarak belirli aralıklar ile rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilirse birçok hastalığa iyi gelmektedir. Üzüm pekmezinin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir tatlı kaşığı üzüm pekmezi tüketiminin faydaları nelerdir? Üzümün içerisindeki çözünür lifler sindirim esnasında bağırsak yolunun temizlenmesine yardımcı olur. Ayrıca bir protein olan tartarik asit içerisinde bol miktarda bulunur. Bu asit bağırsaktaki faydalı bakterileri besleyerek sindirim faaliyetlerini iyileştirir. Üzüm, magnezyum ve potasyum gibi faydalı mineraller içerir. Bu mineraller P H ölçeğinde alkali minerallerdir ve mide asidinin dengelenmesine yardımcı olarak mide yanması, mide ülseri ve reflü gibi problemlerin oluşum riskini düşürürler. Bağırsaktaki iyi bakterileri besleyen üzüm pekmezi zararlı bakterileri ve toksinleri sindirim yolu ile dışarıya atarak toplam sindirim faaliyetlerimizi geliştirir. Antiviral ve antibakteriyel özellikleri dolayısıyla üzüm pekmezi çok güçlü ve etkili bir antioksidan kaynağıdır. Doğal besinlerden aldığımız antioksidan maddeleri çok önemlidir. Üzümdeki birçok bileşik virüs ve bakteri temelli hastalıklara karşı koruma sağlar. Bağışıklık sistemimiz üzerinde yararlı etkisiyle bilinen bir C vitamini kaynağıdır. C vitamini vücudun savunma sisteminde hayati bir rol oynayan beyaz kan hücresi üretimine katkı sağlar. Virüs ve bakterilere karşı oluşturulan savunma duvarını güçlendirir ve bu süreç içerisinde bağışıklık sisteminin düşük olduğu nezle, grip ve soğuk algınlığı gibi problemlerin atlatılmasını kolaylaştırır. Solunum yolları hastalıklarına karşı önemli sorumluluklar alır ve mükemmel bir boğaz açıcıdır. İçerisinde bulundurduğu bileşenler ile kuru öksürüğü kısa bir süreç içerisinde hafifletir. Şiddetli öksürüklerin ve boğazdaki tahriş hissinin azaltılması için rahatlıkla kullanılabilir. Bunun yanında akciğer Temizlenmesine de önemli faydalar sağlar. Nefes darlığı olmak üzere tüm solunum yolları sorunlarının en aza indirilmesi için çalışır. Ayrıca kırmızı kan hücresi üretimi ve vücuttaki oksijenin taşınması için gerekli olan demir vitaminleri açısından da oldukça zengindir. Bu yetenekleriyle kansızlığın önlenmesine yardımcı olarak tüm vücut sistemimizi güçlendirir. Daha sağlıklı kemik ve kas dokusu için bir kaşık üzüm pekmezi. Üzüm, kalsiyum, potasyum, fosfor, magnezyum ve K vitamini gibi kemik sağlığı için gerekli olan birçok bileşik içerir. Üzümün bulundurduğu resveratrol bu bileşikler ile birlikte çalışarak kemik yoğunluğunun arttırılmasına yardımcı olur ve kalsiyumun vücutta daha iyi emilmesini sağlar. Aynı zamanda içerisindeki fosfor minerali kemik erimesine karşı olumlu etkiler göstermektedir. Öte yandan magnezyum ve potasyum kas kasılmalarını düzenleyerek faaliyet ve işlevlerini arttırır. Fosfor minerali bağ dokusunu güçlendirir. Güçlü bir bağ dokusu kemiklere ve kaslara binen yükü hafifletir. Bu da uzun dönemde tüm fizyolojik sağlığımızı geliştirir. Kalp ve damar sağlığı için bir kaşık üzüm pekmezi. Üzüm gibi yüksek potasyumlu besinler kalp sağlığının korunması için oldukça önemlidir. Bir kaşık üzüm pekmezi yaklaşık yetmiş beş miligram potasyum içerir ve bu da günlük potasyum ihtiyacının büyük bir bölümünü karşılar. Bu mineral sağlıklı kan basıncı düzeyinin korunması için gereklidir. Düşük potasyum alımı yüksek tansiyon ve belirli kardiyovasküler hastalıkların oluşmasına neden olur. Doğal şartlarla hazırlanmış üzüm pekmezinden bir kaşık tüketmek potasyum ihtiyacımızın büyük bir bölümünü karşılamak için çok iyi bir seçenektir. Bulundurduğu bileşenler ile sinir sistemini güçlendiren ve beyin fonksiyonlarını arttıran üzüm, ilerleyen yaşlarda görülmesi mümkün olan unutkanlık gibi bilişsel hastalıkları önler. Bulundurduğu potasyum kan basıncını dengeleyerek stres anında beyne giden kan akışını düzenler ve panik seviyesini düşürür. Ayrıca vücuttaki epinefrin, serotonin ve melatonin gibi hormonlar üzümün bulundurduğu zengin bileşiklerin yardımıyla salgılanır. Bulundurduğu vitamin türevleri beyin sinyallerinin verimliliğini artıran ve sinir sisteminin kaliteli bir şekilde çalışması için gerekli olan miyelinin oluşmasına destek olur. Bu da başta kronik depresyon ve uykusuzluk gibi nörolojik temelli hastalıkların oluşum riskini düşürür. Öte yandan üzüm pekmezi bitki bileşenleri bakımından oldukça zengindir. Temelde bu meyve binden fazla antioksidan içerir. Bulundurduğu C vitamini, beta-karoten, kuarsetin, lutein ve likopen gibi maddeler antioksidan olarak hareket ederek kanserli hücrelerin vücutta büyümesini ve yayılmasını engelleyerek kansere karşı koruma sağlar. Hücre yapısına zarar veren serbest radikalleri vücut içerisinde arar, bulur ve nötralize eder.
başta bağırsaklarda oluşan kolon kanseri olmak üzere birçok kanser oluşumunu azaltmaktadır. İçerisindeki E vitamini cildi besler ve nemlendirir. Bulundurduğu antioksidanların yanında üzüm fitokimyasalları da bünyesinde barındırır ve bu maddeler cilt hücrelerinin kirlilik, güneş ve kötü beslenme gibi faktörlerden dolayı gördüğü hasarın önlenmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Ayrıca vücudu toksinlerden temizleyen bu besin deri dokusunu zararlı serbest radikallere karşı korur ve cildin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanının çok daha kaliteli bir şekilde yenilenip değişmesine yardımcı olur. Üzümde bol miktarda bulunan demir insan vücudu için çok önemlidir. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile saç köklerinin daha kaliteli bir şekilde beslenmelerine yardımcı olur. Vücutta demir eksikliği sonucunda oluşan saç dökülmesi, kuruması ve saç renginin bozulması gibi yan etkiler oluşabilir. Demir içeriği yüksek olan üzüm pekmezi saç tellerini uyararak her bir saç telini daha güçlü bir hale getirir. Demirin yanında C vitamini içeriği minerallerin emilimini hızlandırır. Bu da hem saç hem de cilt sağlığımız için oldukça önemlidir. Daha sağlıklı bir göz dokusu için bir kaşık üzüm pekmezi. Üzüm, sağlıklı görmek için gerekli olan A vitamininin önemli bir kaynağıdır. Sadece bir kaşık üzüm pekmezi günlük önerilen A vitamini ihtiyacının yüzde yirmi beşini karşılar. A vitamini eksikliği olan kişiler gece körlüğü, göz kuruması ve retina dejenerasyonu gibi problemleri yaşama eğilimindedir. Bununla birlikte içerisinde bulunan fenolik bileşikler ve polifenoller gözdeki hücreleri serbest radikallerden korur. Bu da retina dejenerasyonu gibi göz bozukluklarını azaltır. Göz hastalıklarına karşı olumlu etkiler gösterir. Araştırmalarda üzüm pekmezinin içerisinde bulunan resveratrolün insan gözündeki kornea hücrelerini U V ışınlarından koruduğu kanıtlanmıştır. Bulundurduğu tartarik asit antibakteriyel özelliktedir ve vücut içerisindeki toplam pH seviyesini de dengeler. Bu da tüm vücut dokularımız için hayati öneme sahiptir. Ayrıca üzüm pekmezi doğru miktarda tüketilirse zengin lif içeriği ile bağırsakların olduğu gibi karaciğerin de sağlığını destekler. Bu sayede karaciğer rahatsızlıklarından korunmak ve safra kesesi taş oluşumunu önlemek mümkün olur. Peki üzüm pekmezi tüketimi kilo aldırır mı? Üzüm pekmezi ve diğer pekmezler bulundurdukları sayısız mineral ve vitamin ile vücut sistemimizi dengeleyip sağlıklı olmamız için çalışırlar. Bu neden ile miktarları doğru ayarlanırsa tüm pekmez türleri kilo kontrolüne fayda sağlar. Özellikle sağlıksız atıştırmalıklar yerine tüketildiğinde uzun dönemde yağ yakımını desteklerler. Bu neden ile gün içerisinde ani acıkma ve kan şekerinin düştüğü durumlarda rafine şeker içeren ürünler yerine hem sindirim sistemine hem de vücut sistemimize fayda sağlayan üzüm pekmezi içeren ürünler tüketmek oldukça yararlıdır. Peki üzüm pekmezi tüketiminin zararları var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde bulunduran üzümden yapılan pekmezler doğru miktar ve zamanda tüketildiğinde hiçbir problem yaratmamaktadır. Ancak tüketim miktarı aşırı ve çok yoğun olduğunda belirli sorunlar doğurabilir. Öncelikle ne kadar sağlıklı olsa da üzüm temelde bir meyvedir ve içerisinde belirli oranda doğal şeker bulundurur. Bu neden ile şeker hastaları pekmez tüketirken kontrollü, ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Kullanım miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Ayrıca sindirim sistemimiz için oldukça önemli faaliyetlerde bulunan pekmez çok fazla ve kısa süreçler içerisinde tüketilirse lifli dokusu ile sindirim sisteminde gereğinden fazla kalarak midede ve bağırsaklarda belirli rahatsızlık hisleri oluşturabilir. İshal ve mide bulantısı gibi bağırsak problemlerine neden olabilir. Öte yandan keçi boynuzu ve üzüm pekmezi gibi güçlü antioksidan yapıya sahip olan besinler belirli ilaçlar ile etkileşime girme potansiyellerine sahiptir. Özellikle sürekli olarak kullandığınız ilaçlar var ise doktorunuza danışmadan bu pekmez türlerini tüketmeyin. Peki üzüm pekmezi ne kadar tüketilmeli? Özellikle yapay tatlandırıcı ve rafine şeker içeren ürünler yerine tüm vücut sağlığımızı geliştiren doğal pekmez çeşitleri tüketilirse vücut sistemimize inanılmaz faydalar sağlar. Özellikle evde kendi kontrolünüzde pekmez yapmak ve bunu tüketmek oldukça önemlidir. Uzmanlar özellikle bağışıklık sisteminin düştüğü dönemlerde pekmezden yararlanılmasını önermektedir. İdeal kullanım şekli ise normal bireyler için haftanın üç dört günü günde bir yemek kaşığı şeklindedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza rafine şeker yerine üzüm pekmezini ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.